Ekim ayı katıl programımız içerisinde piyasa analizleri, fon önerileri, profesyonel trade eğitimleri, temettü hisseleri ve temettü portföyleri, dibin dibi şirket analizleri, haftalık ve aylık alsat yapıp para kazanabileceğimiz hisse incelemelerini bulabileceksiniz. Aynı zamanda 2 haftada bir soru cevap ve hisselerinizi analiz etmek için canlı yayınlarda olacağız. Hepsi ve daha fazlası için katıl kademe 4 üyeliği yapmanız yeterli olacaktır.
Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sürekli olarak alınabilecek evladiyelik 8 tane hisseyi konuşmaya çalışacağız. Bu 8 tane şirketi sürekli olarak kasamıza ekleyebiliriz ve uzun vade tutabiliriz. Çünkü bunları tabii ki de kontrol etmekte fayda var. Bilançolarını, faaliyet raporlarını, gelir tablolarını, nakit akım tablolarını, değerleme ve çarpanlarını incelemeye tabii ki gerek var. Bunları yapmak faydalı olacaktır fakat yatırım fonlarının %90'ının dahi sürekli olarak alıp tuttuğu güven ölçütü yüksek şirketlerdir. Bu birazdan bahsedeceğimiz 8 şirket. Bu yüzden her hafta alırken ya da her ay sonu biriktirdiğimiz birikimleri yatırıma dönüştürmeye çalışırken aldığımızda baştan sona her şirket için 1 saat 2 saat yeniden bir değerleme, yeniden bir analiz, inceleme yapmamıza gerek yok. Çünkü ifade ettiğim gibi bugün TEFAS üzerinde çalışan fonların %90'ı bu hisselerin çok büyük bir bölümünü zaten fonlarının içerisinde tutuyorlar. Yani bu şirketlerin güven ölçütü istikrarlı, çok çok yüksek şirketlerdir. Bu yüzden sürekli yeniden incelemeye gerek olmaz. Bu 8 hisse ile yaptığımız tasarruflar azar azar birikime, yatırıma dönüşebilir. Burada önemli olan nokta ise istikrar, sabır ve ucuzken almak anahtar kelimelerini kullanmak ve uygulamaktır. Şimdi birazdan hisselere geçeceğiz. Hisselere geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda dün yüklediğimiz katıl videosunu izlemek, pazar günü yükleyeceğimiz temettü hisseleriyle ilgili özel bir katıl videosunu izleyebilmek, aynı zamanda eğitim serilerine, canlı yayınlara ulaşabilmek için katıl kademe 4 üyeliği yapmanız yeterli olacaktır. Hatırlatmasını yapıyorum ve hızlıca başlıyorum. Şimdi buradaki sürekli olarak alınabilecek evladiyelik hisselere bakarken iki tane önemli noktaya bakmamız gerekiyor. Birincisi, grafiği haftalığa alıp uzun vadeye bakacağız ve burada şunu göreceğiz. Endeks ne kadar zirve noktasından düşüş yapmış ve bunu ne vadede yapmış? İlk olarak buna bakacağız. Örneğin burada baktığımız zaman en tepe noktasında Temmuz diyoruz. Temmuz'dan bugün geldiğimiz seviyede hemen hemen %20'lik bir düzeltme var ve aya baktığımız zaman Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim toplam 4 ayda %20'lik bir düzeltme gerçekleşmiş. Eğer 8 ayda %20'lik bir düzeltme gerçekleşseydi bu daha da cazip hale getirecekti. Çünkü zamanında bir para değeri var. Eğer siz bir ay içerisinde %10'luk bir düzeltme yaptıysanız bir ayın enflasyonu da %2 ise örneğin %12-13'lük bir düşüş olmuş olacaktır.
Fakat siz bir yılda %10 düzeltme gerçekleştirdiyseniz bu sefer bir yılın parasal değeri %25, enflasyonsal değeri %25 olduğundan %10'u da eklediğimizde %35'lik bir düzeltmeyi aslında görmüş olacağız. Bizim şu anki konjektürde baktığımızda aylık hemen hemen %4'lük %5'lik bir neyimiz var? Mevduat alternatifimiz var. Biz bunu %4'ten alırsak 4 aylık burada gördüğümüz düşüşte %15'lik bir düşüş diyelim. Ne bazda bu? Enflasyon bazında. %20 de kendisi düşmüş. Demek ki %35'lik bir düzeltmeden bahsediyoruz diyebiliriz. Burası oldukça önemli bir noktadır. Zirvesinden %3, %5, %8 düştüyse bunun adı da düşüş değil, bunun adı da düzeltmedir. O zaman yani mesela şurada gördüğümüz yapı bir düşüşten ziyade bir düzeltmedir. Epeyce bir rally çıkışı olmuş. Endeks hemen hemen 7500'lerden 9500'lere gelmiş. Sonrasında 8900'lere bir geri çekilme, bir düzeltme yapmış. Ama burada gördüğümüz vadesi uzun ve total düşüşü de fazla olana biz düzeltme değil artık düşüş diyoruz. Bizim bu evladiyelik şirketleri mutlaka bu dönemlerde almamız gerekiyor. Bu önemli ilk kuralımızdı. İkinci kuralımıza geldiğimizde mutlaka dolar bazlı bakacağız ve endeksin dolar bazlı zirvesine neyini ölçeceğiz? Mesafesini ölçeceğiz. Eğer biz düzeltme yaptığımızı zannediyorsak fakat dolar bazlı zirvemize yakınsak o zaman bu da yine doğru bir düzeltme sayılmaz ya da doğru bir alım noktası sayılmaz. Bakın mesela Ocak ayı 2023'te baktığımızda endeks 3000 dolarlara geliyor ve 3000 dolarlar da neredeyse dolar bazlı BIST 100 endeksinin tarihi zirvesi. Daha önce buraya 2018'de değdiğini, daha önce burayı geçtiğinde de 2014 olduğunu görüyoruz. Hemen hemen 10 senelik bir zaman var. Demek ki biz artık buradan sonrasına bakabiliyoruz. Hemen hemen pandemiyi burada baz alabiliriz. Pandemide hemen hemen 150 dolarlarda olan BIST 100 endeksi geldiğimiz 2023 Ocak ayında 300 dolarlardaymış. Sonra buradan 210 dolarlara geri çekildiğinde işte bu bir düşüştür. Bu ciddi anlamda bu 8 şirkette alım yapabileceğimiz bir mesafedir ve biz burada alım yaparsak 220 dolarlardan tekrar 300 dolarlara gittiğimizde doğru bir para kazanma sağlamış oluruz. Yine baktığımız zaman Temmuz aylarında, yani BIST 100 endeksinin düşüşe başladığı dönemlerde 330-340 dolarlık bir dolar bazlı BIST 100 endeksi görüyoruz. Şimdi bugün buradan dolar bazlı düşüşüne baktığımızda %25 dolar bazlı bir düşüş. Fitille neredeyse %26'lık dolar bazlı bir düşüşle 250 dolar desteğine geldiğini görüyoruz. Demek ki artık buralar, yani bu %25'lik dolar bazlı düşüşle 250 dolarlar seviyesi BIST 100 endeksinde alım yapılabilir seviyelerdir çok net olarak. Demek ki bir TL bazlı grafikte düşüşün oranına, vadesine bakacağız. İki tane noktaya. Ne kadar düşmüş ve ne kadar zamanda düşmüş buna bakacağız. İkincisi dolar bazlı grafikte zirvede miyiz ya da zirveye mesafemiz nedir? Mutlaka bunu inceliyor olacağız. Biz 250 dolarlardan fiyatlanıp tekrar 310 dolarlara gittiğimizde dolar bazlı bakın arkadaşlar %25 kazanmış oluyoruz. %25 dediğimizde bir Amerika vatandaşına, bir Avrupa vatandaşının 3 senede 4 senede alabileceği getiri demek oluyor. Bu yüzden %25 dolar bazlı getiri 2 senede de 3 senede de gayet başarılıdır diyebiliriz.
Şimdi gelin birlikte buradaki bu büyük evladiyelik sürekli olarak kasamıza doldurabileceğimiz ve fonların da düzenli olarak topladığı, fonların çok büyük bir, özellikle Tefas'ta baktığınızda hisse senedi yoğun fonların çok büyük bir bölümünün çok büyük bir ağırlığını oluşturan bu 8 şirket nelerdir birlikte bakalım. Öncelikle şu notu da söyleyeyim. Hepsi BIST 100 şirketidir. Burada bu 8 şirkette BIST 100 içerisinde olmayan herhangi bir şirket bulunmuyor. Bir son notumuzda doğru destek seviyelerinden doğru zamanlarda alıp sabretmek en önemli kriterimizdir. Şimdi buradaki bizim ilk şirketimiz her zaman bildiğimiz gibi yeni de temettü kararı açıklayan 12,5 liralar civarında hemen hemen Kasım ayında bir temettü dağıtımı daha gerçekleştirecek olan Ford Otomotiv'i görüyoruz. Zaten dünle bugün de böyle tavanlar ve fitillerle zaten bu temettünün fiyatlamasında bir miktar daha gerçekleştirmeye çalışıyor. Ford Otomotiv'e baktığımızda büyüklük ölçeği olarak, ihracatı olarak, yönetim organizasyonu olarak BIST 100 içerisindeki en beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi olarak ilk sırada yerini alıyor. İkinci sıraya geldiğimiz zaman burada Aselsan'ı görüyoruz. Aselsan bundan 5 sene önce bu kadar favori değildi. Fakat son 5 senede savunma sanayisini biraz daha inovasyona, biraz daha teknolojiye, biraz daha yapay zekaya kaydırmasıyla birlikte bizim favorilerimiz içerisine girmeye başladı. Ve yine gündemi yorumluyor videolarından hatırlayacağınız üzere aracı kurum ve bankaların Aselsan'daki hedef fiyatları 72-74 liralar bandında. Yani bugünkü seviyesinden dahi bakacak olursak, ki bugünkü seviyesinden bakmak çok da sağlıklı olmayacak, nedenini söyleyeceğim. %20'lik bir getiriden bahsediyoruz. Fakat bizim normalde bu son dönemdeki zirveyi atıp tekrar 55-56 liralara geldiğinde alım yapmamız gerekiyor. Buralardan bakacak olursak, yani bu 55-56 liralardan bakacak olursak da %35'lik bir getiriyi bizlere sunacağını görebiliyoruz, düşünebiliyoruz. Özellikle yeni aldığı iş ilişkileriyle ve inovatif yatırımları, büyümeleriyle, sektör kaydırmaları ve pivotlarıyla birlikte oldukça güzel. İkinci şirketimiz Aselsan'dır. Üçüncü şirketimizde Coca-Cola'yı görüyoruz. Özellikle gıda tarafını hedge etmek, gıda enflasyonunu hedge edebilmek ve çok büyük bir düşüş sonrasında fırsat seviyelere gelmesiyle Coca-Cola bizler için önemli bir alternatif haline geliyor. Bakın tepede 80-90 liralardan hemen hemen düzeltmesiyle birlikte 47 liralara kadar değdiğini, bugün de 49 liralara geldiğini görüyoruz. Mesela ortalama bir endeks yükselişinde ilk gideceği noktalar 62 liralardır ve %30'luk bir getiriden bahsediyoruz. Ortalama bir endeks yükselişiyle. Buradaki üçüncü şirketimiz de Coca-Cola oldu. Dördüncü şirketimize baktığımızda Doğuş Otomotiv'i görüyoruz. Doğuş Otomotiv'in bir kere biliyorsunuz zaten otomotiv satışları noktasında çok hakim ve aynı zamanda birçok modelin de tek distribütörü Türkiye'de. Yani bazı modeller sadece Doğuş Otomotiv üzerinden satılabiliyor. Dünyada olan örneğin X marka, Y marka sadece Doğuş Otomotiv getirip burada satabiliyor. Bu yüzden otomotiv tarafı zaten çok kuvvetli. Aynı zamanda Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı da Doğuş Otomotiv'in satın aldığını ve kendi alt iştiraki haline getirdiğini de biliyoruz. Bu da bize ne söylüyor? Aslında konut tarafındaki büyümeler de Doğuş Gayrimenkul'den Doğuş Otomotiv'e kümülatif bir şekilde büyüyecek. Çünkü konsilde yayınlanan bilançolarla geleceği için Doğuş Otomotiv'in burada büyüme yapısının da çok kuvvetli olduğunu, iyi bir organizasyon yapısı olduğunu biliyoruz. 211 liralar desteğinden birçok kez değerlendirilebilir. Tepede bizim hedeflerimiz 300 liralar seviyesi ki bu da %50'lik bir getiriyi bizlere ifade etmiş olacak.
Beşinci şirketimize geçtiğimizde EnerjiSA'yı görüyoruz. Sabancı Holding'in bir iştiraki olduğunu, ortaklık yapısında Sabancı Holding'in bulunduğunu görüyoruz. Aynı zamanda çok kuvvetli bir global ortağı olduğunu da biliyoruz. Temettü büyümesi var. Elektrik, enerji, şarj istasyonları, yenilenebilir enerji tarafında çok iyi işler yapıyor. Burada gördüğümüz şu anda bulunan 54 liralar seviyesi bir kademedir. Aşağıda 50 liralar seviyesi ikinci kademedir. Bu iki kademe değerlendirildiğinde yukarı vadede oldukça pozitif işleri bizlere sunacaktır. Bir sonraki şirketimiz yani 6. şirketimize geçtiğimizde Türk Hava Yolları'nı görüyoruz. Türk Hava Yolları Türkiye'nin en iyi ya da en çok bilinen ya da marka değeri en kuvvetli 3 şirketinden bir tanesi. Bunu çok net olarak söyleyebiliriz. Türk Hava Yolları dediğimiz zaman Türkiye'nin en önde gelen markası ya da ikinci, üçüncü markası diyebiliriz net olarak. Dünyada tanınma açısından da baktığımızda. Şimdi Türk Hava Yolları'nın özellikle 3. çeyrek bilançosuyla birlikte bir atak yapacağını biliyoruz. O yüzden burada mevsimsellik ve dönemsellikten de yararlanmamız bizler için sağlıklı olacaktır. Bunun da altını bir kez daha çizelim. Yanı sıra Türk Hava Yolları tarafının son dönemdeki düşüşüyle çok ucuz kaldığını, özellikle 255 liralar seviyesinde yakalanabilirse toplanabildiği kadar toplanmasında hiçbir behis olmadığını söyleyeceğimiz bir diğer şirketimizdir. Aynı zamanda bildiğiniz gibi döviz getirisi yurt dışına çok ciddi satışlar yaptığı için döviz getirisi çok kuvvetli şirketlerden bir tanesidir. 7. şirketimize geçtiğimizde burada Tüpraş'ı görüyoruz. Petrol tarafını hedge edebilmek için aynı kriptoda ve Brent Petrol'de size bazı şeyler söylüyordum hatırlarsanız. Şu anda kriptoda matematiksel bir analiz yapamayız. Bitcoin'in yükselişi artık hesaplamalardan ve analizlerden çıkmıştır. Ne zaman ki tahtacısı, balinacısı ya da üzerine suni baskı oluşturan kriptonun Bitcoin'in üzerinden o baskıyı çekerse o zaman artık Bitcoin yükselecek diyorduk. Şimdi Brent Petrol için de aslında aynı şeyi söylüyoruz. Bugün Brent Petrol'ün üzerinde muhtemelen Amerika suni bir baskı oluşturuyor. Bu suni baskı ortadan kalktığında Brent Petrol'de çok agresif yükselişler göreceğiz ve Tüpraş burayı hedge edecek. Aynı zamanda Tüpraş'a baktığımızda yenilenebilir enerji tarafına da ciddi yatırımlar yaptığını görüyoruz. Petrokimya tarafında zaten çok kuvvetli bir şirket. Uzun yıllardır istikrarlı bir şirket. 148 liralardan kademeler atabiliriz. Aşağıda 145 liralardan kademeler atabiliriz ve ilk etapta gideceği noktada şöyle söyleyeyim, 145 liralardan kademelenirsek %20'lik getiriyle 173 liralara hızla gideceğini ifade etmemiz gerekiyor. Son ve 8. şirketimize geldiğimizde burada Vesbe'yi görüyoruz. Vesbe'nin bizim için avantajı bir kere fiyat. Biz burada 17 liraların aşağısından alım yapacağız. 17 liraların üzerinden çok alım yapmayacağız. Burada doğru fiyat kademesini iyi bulmamız gerekiyor. 2. Vesbe Avrupa'ya ihracatta Türkiye'nin en önde gelen şirketlerinden bir tanesi. Bugün gündemi yorumluyor da biz ne konuştuk? Avrupa Merkez Bankası bir kere daha faiz indirdi. Hangi ayda? Ekim ayında indirdi. Daha önce Eylül ayında indirmişti. Yani Avrupa Merkez Bankası şunu söylüyor. Ben enflasyonu kontrol altına aldım. Ben de enflasyon artık düşük. Ben büyümekte zorlanıyordum. O zaman büyümekte zorlanmamak için artık şu faizleri indireyim diyor. Faizleri indirince ne olacak? İçerideki şirketler ve hane halkı tekrar talep oluşturacak. Bu talep nereden karşılanacak? Türkiye'den karşılanacak.
Türkiye'den Avrupa'ya ihracat yapan en önemli şirketlerden biri olan Vesbe de buradan çok ciddi şekilde nemalanacak. Çok ciddi şekilde reel büyümesini de karlılıklarını da hem reelde hem nominalde arttıracak. Bu bağlamda da 8. şirketimiz bu sayede Vesbe olarak karşımıza çıkıyor. Videomuzun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olmayı, bir adet beğeni ve bir adet yorum bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda bu hafta içerisinde gerçekleşecek katıl canlı yayınına, yine bu hafta içerisinde gerçekleşecek katıla özel temettü hisseleri videolarına ve dün yüklediğimiz profesyonel trade eğitim serisinin videolarına ulaşabilmek ve diğer bütün ayrıcalıklardan da yararlanabilmek için katıl kademe 4 tarafına kayıt olmanızdır diyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Benim gibi hastalanmamak için dikkatli bir şekilde kendinizi korumaya çalışın.
Ekim ayı katıl programımız içerisinde piyasa analizleri, fon önerileri, profesyonel trade eğitimleri, temettü hisseleri ve temettü portföyleri, dibin dibi şirket analizleri, haftalık ve aylık alsat yapıp para kazanabileceğimiz hisse incelemelerini bulabileceksiniz. Aynı zamanda 2 haftada bir soru cevap ve hisselerinizi analiz etmek için canlı yayınlarda olacağız. Hepsi ve daha fazlası için katıl kademe 4 üyeliği yapmanız yeterli olacaktır.